Merhaba arkadaşlar, Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle 2. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları kitabı Atatürk'ün Çocukluğu Metni Cevapları sayfa 180, 181, 182 işleyeceğiz. Soru: Atatürk'le ilgili neler biliyorsunuz, anlatınız. Cevap: Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyetimizin kurucusu ve vatanımızın en büyük kahramanıdır. 1881 yılında Selanik'te doğmuş, annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı ise Ali Rıza Efendi'dir. İlk önce mahalle mektebi, daha sonra Şemsi Efendi Okulu'nda okumuş, daha sonra askeri okullara giderek asker olmuştur. Babası kendisi küçükken vefat etmiştir. Bir süre babasının ölüm sebebiyle ailesiyle beraber dayısının çalışmış olduğu çiftliğe gitmiş, daha sonra okumak için halasının yanına yerleşmiştir. Bu süre babasının ölüm sebebiyle ailesiyle beraber dayısının çalışmış olduğu çiftliğe gitmiş, daha sonra okumak için halasının yanına yerleşmiştir. Birçok devrimler yapmış ve cumhuriyeti kurmuştur. 10 Kasım 1938 tarihinde Dolmabahçe Sarayı'nda vefat etmiştir. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun sözcüğü yazınız. Cevap: 1. Atatürk başarılı bir öğrenciydi. 2. Atatürk Selanik'te doğdu. 3. Atatürk'e Kemal adını matematik öğretmeni verdi. 4. Atatürk planlı ve disiplinli çalışırdı. 5. Atatürk ilk olarak mahalle mektebine gitti. 6. Atatürk ailesini çok severdi. 7. Atatürk babasını kaybedince dayısının çiftliğine gitti. Soru: Atatürk'ün çocukluk anılarıyla ilgili bir araştırma yapınız. Beğendiğiniz anılardan birini defterinize yazıp sınıfta okuyunuz. Cevap: Atatürk'ün en sevdiği derslerden bir tanesi matematik dersiydi. Ortaokulda Mustafa adı ile çağrılıyordu. Matematik hocasının adı Mustafa olduğu için ismi çağrıldığında ikisi de bakıyordu. Bir gün öğretmenin onun yanına çağırmış, senin adın da Mustafa, benim adım da Mustafa. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun demiş. Ve o günden sonra herkes ona Mustafa Kemal diye seslenmeye başlamıştır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forummeb.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.